Donanım Haber'den herkese merhaba. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte Monster markasının geçmiş olduğu 27 inç büyüklüğündeki 240 Hz tazeleme hızına sahip olan bir monitörüne yakından bakıyoruz. Bakalım bu ürün bizlere neler sunuyor. İlk olarak taşıma ayağıyla başlamak istiyorum. İki ayaklı bir yapı bu monitörde kullanılmış. Şunu söyleyeceğim. Monitörü çok rahat bir şekilde taşıyabiliyor. Herhangi bir problem söz konusu değil. Aklınıza soru işareti kesinlikle kalmıyor. Bunu kesin bir şekilde söyleyebilirim. Ve devamında ise yeşil detaylar görüyoruz. Hem ön tarafta var hem de standın arka tarafında var. Monster markasının rengi biliyorsunuz zaten yeşil. Bu yeşil de ürünün tabii ki agresif ve şık görünmesine katkıda bulunmuş. Benim görüşlerim bu şekilde. Standın arkasına geldiğimizde ise ufak bir kablolama tüneli görüyoruz. Buradan monitörün kablolarınızı aşağı doğru aktarabiliyorsunuz. Kasanıza veya notebook'unuza kabloları bu şekilde iletebilirsiniz. Kablolamayı sevenler için güzel bir detay. Bu standın kendisine geldiğimizde ise şunu söylemek istiyorum. Standla beraber istemiş olduğunuz açıya monitörü getirebiliyorsunuz. İsterseniz aşağı in, isterseniz yukarı in, sağa sola fark etmiyor. Burada bir problem söz konusu değil. Hatta ve hatta pivot moduna bile ürünü getirebiliyorsunuz. Ürünü dikey bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu bildiğiniz üzere son zamanlarda yazılımcılar için çok fazla önemli olmaya başladı. Yazılımcılar eğer bu ürünü almayı düşünüyorsa bu üründe bu modu kullanabilirler. Dikey bir şekilde monitör çalışmaya uygun. Buradaki en önemli nokta şu: kablolama yapınız dikey ile yatay arasında farklılık gösterecektir. Çünkü ürünü dikey hale getirdiğinizde kablolar biraz daha gerilebiliyor. Bu konuda bilginiz olsun diye ekleme yapmak istedim. Monitör standından sonra ürünün kendi arkasına geldiğimizde gerçekten şık bir tasarım görüyoruz. Bir monitör arkasında neden böyle bir tasarım dili var bilmiyorum ama ürünün hem agresif hem de şık görünmesine kesinlikle katkıda bulunmuş. Ürünün sol tarafında yeşil baskı olacak şekilde bir Monster logosu yer alırken daha ortalara geldiğimizde RGB ışıklar orta taraflarda bizleri karşılıyor. Bu RGB ışıklar oyuncu odaklı ürünlerde bizim vazgeçilmezlerimizden. Bu üründe oyuncu odaklı bir ürün olduğu için RGB ışıklar bizlerin karşısına çıkabilmiş. Kendi kendine renkleri değişiyor. Sizler isterseniz OSD menüsü üzerinden RGB ışıkları açıp kapatabiliyorsunuz. Arka tarafta son detayım şu olacak. Ürün VESA desteğiyle birlikte geliyor. Sıra geldi giriş çıkış portlarına yakından bakmaya. Bu üründe 1 adet HDMI 2.0, 1 adet HDMI 1.4, 1 adet DisplayPort 1.2, kulaklık, USB ve DC portu bulunuyor. Bence port sayımız oldukça yeterli. Bu monitörü kullanırken farklı ürünler bağladığınızda da herhangi bir probleme karşılaşacağınızı düşünmüyorum. Sizlere tasarımdan bahsettik, giriş çıkış portlarından bahsettik, monitörün genel ayaklarından bahsettik. Sıra şimdi geldi ekran özelliklerine daha yakından bakmaya. Ürünümüz 27 inç büyüklüğünde ve bu ekran 1920'ye 1080 çözünürlüğünde. Ekran içerisinde yer alan panelde VA panel. Bu panel 3000'e 1 kontrast, 400 kandela parlaklıkla ön plana çıkabiliyor. HDR 10 desteğimiz de bulunuyor. Yapmış olduğum kullanımlarda monitörün parlaklığı benim açıkçası fazlasıyla hoşuma gitti.
Keşke daha da yükselseydim dediğim anlar olmadı. Bilginiz olsun. Ve bunun da yanı sıra monitör 1500 R'lık bir eğime ve 178 derecelik bir görüş açısına sahip. Bu curve tasarımı sayesinde bu boyutlardaki monitörlerde oyun deneyimi daha iyi bir hale geliyor. Özellikle FPS oyunlarında bunun farkını derinden olacak şekilde anlayabiliyorsunuz. Aryond versiyon 1.2 modeli 240 Hz tazeleme hızına sahip olan bir monitör. Bu monitörün bu özelliğinden şunu anlayabiliyoruz. Bu monitör tam anlamıyla rekabetçi oyunculara hitap edebiliyor. 240 Hz gerçekten oldukça akıcı oyunlar oynamanızı sağlıyor. Özellikle FPS oyuncuları çok fazla yüksek tazeleme hızına sahip olan monitörler arıyor. Bu monitörde onlardan bir tanesi ve bu yüksek tazeleme hızına alıştıktan sonra geri dönmek kesinlikle istemiyorsunuz. Farklı monitörü geçtiğinizde o farkı derinden hissedebiliyorsunuz. 240 Hz tazeleme hızı bence hız arayanlar için gerçekten iyi bir değer. İlla tazeleme hızını hissetmeniz için oyun oynamanıza gerek yok. Tarayıcıda gezerken, genel kullanım yaparken de o 240 Hz'e vermiş olduğu hızı anlayabilmeniz mümkün. Ben evimde mesela yüksek tazeleme hızına sahip olan bir monitör kullanıyorum. 165 Hz tazeleme hızına sahip. Bu monitöre geçtiğimde 240 Hz'in yani 165'in üstüne çıktığımı hissedebildim. Akıcılık konusunda bana bunu bu monitör hissettirebildi. Tepkime süresinden de bahsetmek gerekiyor. Monitörün tepkime süresi 1 ms, bilginiz olsun. Ve sıra şimdi geliyor Adaptive Sync özelliğine yakından bakmaya. Monitör ve oyunun FPS'ini eşdeğer yapan bir özellikten burada bahsediyoruz. Daha akıcı ve yırtılma olmayan oyun deneyimi yaşamanızı sağlıyor. Bu monitörde bu özellik de bizlerin karşısına çıkıyor. Ve diğer tarafa geldiğimizde bizler neyi görüyoruz? G-Sync'i görüyoruz. Nvidia ekran kartlarıyla beraber kullanabildiğimiz bir özellik. Bu özellik kullanabilmek için monitöre DisplayPort üzerinden bağlanmanız gerekiyor. AMD FreeSync desteği de bulunuyor. 16.7 milyon renk gösterebilen bu ekran %85 NTSC ve %119.9 sRGB desteğine sahip. VA paneli sahip olması nedeniyle canlı renkleri kullanıcılara gösterebilen monitör kendisi. Bence oyun monitörleri için canlı renkler önemli. Bu monitörde de canlı renklere erişim sağlayabiliyorsunuz. Biliyorsunuz ilk zamanlarda oyuncu odaklı monitörler çıktığında TN paneller daha fazla tercih ediliyordu. Özellikle gecikme konusunda dedik kullanıcılar genel itibarıyla TN panelleri tercih ediyordu. Ve TN panellere baktığımızda renkler oldukça soluk, güzel olmayan görüntüler görüyordunuz. Bunu kesin bir şekilde söyleyebiliriz. Ben uzun süre TN paneli sahip olan bir oyuncu monitörü kullandım. Veya bir monitöre geçtiğimde ben bunca yıl neden kendime haksızlık etmişim diye düşündüm. Aslında haksızlıktan kastım da şu. İlk zamanlar çıktığında TN paneller dediğim gibi düşük gecikme değerlerini kullanıcılara sunarken VA ve IPS monitörlerde tepkime süresi TN kadar iyi değildi. İnsanlar ondan dolayı TN monitörü tercih ediyordu. Şimdi işler tabii ki değişti. Teknoloji geliştikçe buradaki gelişmeler de bizlerin karşısına çıktı.
Bundan dolayı genel olarak kullanıcılar IPS ve VA'ya yönelmiş durumda. Ben tercihimi de VA tarafında kullanıyorum. Evimdeki monitörümde de VA panel var. Canlı renkler istiyorsanız eğer bence VA panel tercih etmenizde kesinlikle fayda var. Biraz da yaşamış olduğum oyun deneyiminden bahsetmek istiyorum. Monitör dediğim gibi 240 Hz tazeleme hızına sahip. Evimde de 165 Hz'lik bir monitöre sahiptim. Bu monitöre geçtiğimde o farkı derinden olacak şekilde hissettim. Özellikle CSGO'yu sürekli oynadığım için kendi monitörümden bu monitöre geçtiğimde akıcılığın ne kadar arttığını anlayabildim. FPS konusunda iddialıysanız, bu tarafta herhangi bir sorun yaşamak istemiyorsanız yüksek tazeleme hızlı monitörler oyun tarafında fazla işinize yarıyor. Bu monitörde 240 Hz tazeleme hızını destekliyor dediğim gibi. Sizlere az önce neden bahsettim? Sürekli CSGO oynuyorum dedim. Bu üründe Crosshair desteği bulunuyor. OSD menüsü üzerinden bunu aktif edebiliyorsunuz. Ve Crosshair tek seçenek değil. Farklı farklı seçenekler var. Buradan isteğinize uygun Crosshair'i seçerek oyununuza devam edebilirsiniz. Bazı kullanıcılar bunu hile olarak düşünse de ben hile olarak düşünmüyorum. Teknoloji gelişti. Herkes bu teknolojiye erişim sağlayabiliyor. Bazı kullanıcılar ekran ortasına artı yapıştırarak da Crosshair yapmaya çalışıyor ama monitörler dediğim gibi gelişti. Teknoloji olarak sizler monitörlerde Crosshair'i kullanabiliyorsunuz. Crosshair dışında FPS sayıcı modu da bulunuyor. Sizler OSD menüsü üzerinden bunu aktif edebiliyorsunuz. Hazır OSD demişken OSD menüsünden de bahsedeyim. OSD menüsü üzerinden ürünün bütün özelliklerini kontrol edebiliyorsunuz. Ses seviyesi, parlaklık, renk modları, oyun modları gibi seçenekler sizlerin karşısına çıkıyor. Burada tamamıyla bütün özelleşimi sizlere kalmış durumda. İhtiyacınıza uygun seçimi buradan yaparak monitörü kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Genel tüketime geldiğimizde, medya tüketimine geldiğimizde bence VA panelin ekmeğini burada da yiyebiliyorsunuz. YouTube'da, Netflix'te, Disney Plus'ta bir şeyler izlerken keyifli vakitler geçirmenizi sağlıyor. Ve bilgisayar başında uzun süre vakit geçirenler için güzel bir özellikten de bahsetmek istiyorum. Bu ürünün titreşimsizlik ve mavi ışık sertifikası bulunuyor. Son olarak sizlere hoparlör performansından bahsedeceğim. Üründe 2 adet hoparlör bulunuyor. 2 Watt gücünde, ses yüksekliği ortalama seviyelerde olduğunu söyleyebilirim. Ses kasmak için kullanabileceğiniz hoparlörler değil. Bunu kesinlikle belirtmem gerekiyor. Kulaklık kullanmanızda bu tarz konularda tabii ki fayda var. Sizler için tabii bir hoparlör testi de gerçekleştirdik. Buna bir yakından bakalım.
I've been praying for a light. I hold on to every garment, won't surrender, not tonight.
Sıra geldi genel değerlendirme kısmına. İlk olarak eksi noktalara değinmek istiyorum. Şunu söyleyeceğim. Daha güçlü hoparlörler görebilirdik diye düşünüyorum. Ancak monitörler genel olarak baktığımızda oyuncu monitörleri ses kasmak için kullanılmasa da bu üründe bir hoparlör kullanılmış. Çok eksi olarak bakılabilir mi bilmiyorum ama bana sanki biraz daha yüksek performanslı bir hoparlör dizaynı olabilirmiş gibi geldi. Bunun dışında görmüş olduğum bir eksi noktası olmadı. Panel bence genel itibariyle bu fiyatlarda kullanıcılara güzel şeyler sunuyor. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Ben Enes. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.